Bu kez Vezir Parmağı adlı filmle devam edeceğiz. O da Mahsun Kırmızıgül'ün 25 Ocak'ta vizyona girecek filmi. Dün fragmanı ekrana gelmişti. Fragman ekrana geldiğinde izleyicilerimizden yoğun mesaj geldi. İki ağır eleştiri vardı aslında. Onları dillendirmek durumundayız. Birincisi, şimdi mi Osmanlı'yı keşfettiler? Osmanlı'yı kullanıyorlar ve iyi de kullanmıyorlar diye. Bunları konuşacağız. Bir başka eleştiri de Kürtlerden geldi. Mahsun Kırmızıgül de Kürt bir vatandaşımız, Kürt bir yönetmen ama Kürtleri yaptığı filmlerde karikatürize ediyor hep ve çirkin gösteriyor diye bir eleştiri var. Bu iki noktadan konuşacağız filmi. Bu arada filmin yapımcısı Murat Tokat'la da ben dün görüştüm. Neden bu film şimdi tam Gülben Ergen mevzu gündemdeyken bu fragman yayınlandı? Hani zamanlama manidar gibi burada konuşmuştuk. Murat mesaj attı. Murat'ın mesajını da paylaşacağım. Evet, ilk bir fragman gelsin. Vezir Parmağı'nın fragmanı. Sonra o eleştiri noktaları üzerinden değerli izleyiciler sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz. Fragmanı izleyelim, konuşacağız. Evet, filmin yapımcısı Murat Tokat'ın o dünkü eleştiriyle alakalı açıklamasını ben birazdan paylaşacağım. Ama önce asıl kritik nokta Osmanlı'yı mesela demin gördüm. Pelin Hanım yazmış. Diyor ki bu zihniyet hep Osmanlı'yı kadın düşkünü olarak gösteren zihniyettir diyor. Çünkü bir muhteşem yüzyıl maceramız var biliyorsunuz. Evet Bircan, ne diyeceksin?
Şimdi prodüksiyonu çok ve çok para harcanmış bir iş olarak söylememiz bir kere doğru olur. Doğru bir yorum olur. Ve filmi izlemeden bu kadar detaylı yorum yapamayız.
Hı hı.
Ama fragmanda evet bir şey var. İroni değil mi? Bir şey var ama nedir onu bilemiyorum. Fakat o ikinci eleştiri, o Kürt vatandaşlarımızı çirkin gösteriyor eleştirisi. Yani bunu hep ya bu çirkin figürünü daha önce de Mucize filminde de kullandı mesela.
Hı.
Hani böyle şaşı, böyle altın dişli, böyle ekranla burnuna kadar sokup dünya güzeli bir insan da olsan çirkin gösterme huylarını yaptı daha önce ama bu bir tesadüf müdür, bilerek mi yapıyordur bilemem. Ama Kürt vatandaşlarımız da gayet güzeldir yani, hiç öyle bir durum yok.
<clears throat> Şimdi Kürt meselesine gelelim. Filmlerde Kürtler karikatürize ediliyor mu, çirkin gösteriliyor mu? Çünkü ben yıllar önce Yılmaz Erdoğan'la da bir seyahat sırasında Vizontele üzerine bunu konuşmuştuk. Onu da paylaşacağım. Bu hassas bir mevzu çünkü. Ama önce Osmanlı'dan gidecek olursak. Sen filmi izleyelim, bekleyelim, ondan sonra karar verelim diyorsun.
Bekleyelim diyorum. Aa, şunu söyleyeceğim ama Mahsun Kırmızıgül Kürtleri karikatürize ediyor mu bilemem ama Kürtleri kullandığı kesin.
Kürt halkının üzerinden senaryo yazıp Kürtleri dramatik hale getirecek, Kürtlerin yaşadığı hayatı başka başka şekilde sırtlarından senaryo yaparak kullandığı kesin, onu söylerim. Onu söylemezsem olmaz. Öyle bir durum, öyle bir gerçek var yani. Herkesin bam teline dokunduğu, burnunu ıslatan bütün senaryoları o Kürt halkı üzerinden yaptı. Sanki tek zorluğu onlar çekiyormuş. Biz hiçbir şey, yani işte buradaki Batı hiçbir şey çekmiyormuş gibi falan, öyle durumlar oldu yani. Kullandığını söyleyebilirim.
Tamam, kullanıyor diyorsun sen.
Aynen öyle.
Okey. Şimdi ilk eleştiri üzerinden devam edelim ama önce resmi sayfamızı ekrana taşıyalım Instagram'da. Çünkü bu böyle hassas mevzularda izleyicilerimizin görüşleri de çok önemli. Onları da paylaşmak istiyoruz. Evet, Instagram'da son fotoğrafın altına yorumlarınızı bekliyoruz. Adresimiz <clears throat> @solmazyeni. @solmazyeni de yazabilirsiniz ki şu an mesaj yağmaya başladı. Böyle hassas mevzularda Nihat, sana geleceğim.
Şu an yağıyor.
Bir Kürt sanatçısın sen de, senin söyleyeceklerin de burada çok önemli ama Gülşah, önce Osmanlı üzerinden gidelim. Muhteşem Yüzyıl'da evet, bir magazin programı izler gibi izlendi o film. Sanki Kanuni Sultan Süleyman onlarca yıl kilometrelerce metrekare yeri fethetmedi de sadece
Kıtaları ya, 7 kıtayı.
Sadece haremiyle ilgileniyormuş gibi.
kıtalar sadece balkonda bakışmalar yaptı, haremiyle ilgileniyormuş gibi.
Şimdi Muhteşem Yüzyıl'ın üzerinden gitmek değil de, çünkü ben şöyle düşünüyorum. Tabii orada tamam savaşlar, evet tabii ki bazı başarılarını falan da hepsini bile değil yani. Ondan sonra yayınlıyorlar, canlandırmaya çalışıyorlardı. Ancak daha çok izleyici olarak işin böyle aşk ve entrika kısmında olduğumuz için aslında seyirci ne istiyorsa onu verdiler bize. Çünkü ben açıkçası izlerken işin aşk ve entrika kısmına Mahidevran ne yapmış, Hürrem ne yapmış, nasıl olmuş falan bunları bekliyorduk yani açıkçası. Ben öyle düşünüyorum.
Ama bak o da bir yalan değil mi? Seyirci bunu istiyor, o yüzden yapıyor. Diriliş niye onu yapmıyor ve Diriliş niye milli maçlardan fazla izleniyor mesela?
Onu bilemem ama Muhteşem Yüzyıl'ın üzerinden konuşacak olursak seyirci onu istiyordu. Onlar da seyircinin istediğini verdiler. Çok da keyifli, şahane de bir diziydi. Osmanlı kadına düşkünlüğüyle, şimdi bunu bana bir açar mısın? Yani şimdi erkeğin kadına düşkün olması anormal bir durum mu? Yani bence olmasa daha anormal bir durum değil mi?
Şimdi hayatın
Ama mesela hassas bir
Mesela siz
devam etmesi için doğanın kanunu bu.
mesele ya.
Bir dakika.
bunu mesela nasıl şey yapıyorsunuz?
Şimdi düşkün olmak, Pelin Hanım yazmış onu.
İzleyicimiz ne demek istemiş onu mu anlamadım ben.
Osmanlı'yı kadın düşkünü olarak gösteren zihniyetin ürünüdür bu filmde diyor.
Ha, kadını hafife alarak şey yapıyordu.
Muhteşemden sonra. Bir hanımefendi yazıyor bunu.
Kadını hafife alındığını düşünüyor. Kadınların hafife alındığını düşünüyor.
Evet öyle.
Hayır, bunu yazan da bir hanımefendi.
Evet. Evet doğru. O zaman doğru. Hani böyle hafife alınan bir durum varsa o zaman doğru tabii ki.
Şimdi peki ama gerçekten şu ana kadar yapılmış, özellikle merkez medyanın televizyonlarında yapılmış Osmanlı tarih dönem filmlerine baktığında hep böyle bir magazinel hikaye var işin içinde.
Bir dakika, bir şey daha söyleyeceğim Nihat'a geçmeden önce. Bu arada filmle alakalı şunu söyleyeyim. Bence film müthiş başarılı. İzlemeden yorum yapmamak lazım. Çünkü burada çok ciddi bir prodüksiyon, çok ciddi bir masraf var ve çok da keyifli bir film olduğuna inanıyorum. Çünkü ben her zaman bir de hani Mahsun Kırmızıgül'ün filmlerini severim. Severek de izlerim. Enteresan bir konu bekliyor bence bizi.
Peki ona bakacağız.
Mucize'yi de çok sevmiştim ve çok ağlayarak da izlemiştim.
Zaten konuyu da ben anlatacağım birazdan. <clears throat> Ama önce eleştiri noktalarından gidelim. Nihat, sen ne düşünüyorsun? Osmanlı burada yine bir kadın düşkünü olarak gösteriliyor mu? İzleyicimizin dediği gibi. Osmanlı'da böyle bir kadın düşkünlüğü vesaire. Muhteşemden de yola çıkarak.
Osmanlı'daki kadın düşkünlüğü, Bizans'taki veya Cumhuriyet dönemindeki liderlerin kadına olan düşkünlüğünden ne bir gram eksiktir ne bir gram fazladır. Tam tersi. Bizim dönemimizde mesela Osmanlı'dan sonra Cumhuriyet döneminde bu geylere ilgi, alaka çok daha fazlalaşmıştır. Toplumsal olarak da böyle bir sorun vardır. Yukarıdaki ne diyorlar hani imam bilmem ne yaparsa cemaat de bilmem ne yapar. Ahlaksızlık tepeden aşağı iner. Babadan oğula iner yani. Oğuldan babaya giden bir ahlaksızlık daha ben ne tarih kitabında okudum ne yeryüzünde okudum. Ama şöyle bir sorun var bak. Özellikle Cumhuriyet kurulduktan sonra Osmanlı'ya kötüleme, Osmanlı'yı barbar gösterme, Osmanlı'yı kadın düşkünü gösterme, Osmanlı'yı sadece haremden bilmem neden ibaret gösterme, itibarsızlaştırma her alanda yapıldı. Bu toplumun her alanında. Tarih kitaplarından başladı, ilkokullardan, ortaokullardan, STK'lardan, filmlerden, o zamanki Babı Ali'den yani medyadan bunların hepsi yapıldı. Osmanlı'ya kim küfür ederse en güzel makamlar onlara verildi. Osmanlı'ya küfür etmeyen, İslam'a küfür etmeyen hiçbir kişi çok önemli yerlere gelmedi. Ne bürokraside bir yere gelebildi, ne siyasette bir yere gelebildi, ne sanatta bir yere gelebildi, ne sporda bir yere geldi. Gelmedi, gelemedi. Yani İstiklal Marşı yazmış Mehmet Akif Ersoy'a bile Osmanlı'ya küfretmediği için inanılmaz büyük zulümler yaptılar.
Ya çok iyi gidiyoruz ama bir saniye. Büşra Baştürk diyor ki neden hep Osmanlı Devleti üzerinden film yapılıyor? Cumhuriyet dönemi liderlerinin haremi mizahi şekilde yayınlansa ortalık ayağa kalkar. Tarihimize sahip çıkalım, böyle mizahi şeylere alet etmeyelim diye mesela bir yorum var.
Ya bir de biz kendi ayağımıza niye sıkıyoruz abi? Ben de ona tutuluyorum. Ya ben ona tutuluyorum. Yani bunlar bizim. Bizim abi bizim. Tamam biz de Osmanlı'nın bütünüyle bütün liderleri hepsi çok birer efsaneydi falan değil. Zaten hepsi bir Yavuz Sultan olsaydı, hepsi Fatih Sultan Mehmet Han olsaydı, hepsi bir Kanuni olsaydı zaten Osmanlı hala devam ediyor olurdu. Son dönemlerde sanayileşememe, çağı yakalayamama vesaire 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 sıkıntılar rücu ettiği için zaten Osmanlı dağıldı.
Doğru.
Ama her imparatorlukta dağılmak zorundadır zaten. Yani bu da hayatın olağan akışı.
Ama yani ben şimdi saf olarak ben niye Batı ve de Batıl'la yan yana durayım, saf tutayım kardeşim? Batı'ya gidiyorsun, Osmanlı'dan en çok şikayet eden onlar. Hala hazmedemiyorlar. 1000 yıldır Osmanlı bizi nasıl yönetir? 600 yıl. Biz Amerika'dan vergi alan bir imparatorlukmuş benim ecdadım. <clears throat> Amerika'dan mektup yollamış, ferman yollamış, parayı göndermedin, sıkıntı oldu bu ay. 3 gün geçti, yolla parayı diyormuş, geliyormuş. Fransa'da ferman gittiği zaman valsi kaldırıyorlarmış mesela. Bunu hazmedemiyorlar. Avrupalı'nın Haçlı'nın hazımsızlığını anlarım da bizim içimizdeki bu Haçlılar nereden türedi? Ben ona tutuluyorum ya.
Çok sert bir mesaj var Nazife Hanım'dan.
Allah Allah.
Geçiyor sürekli. Osmanlı'da diyor ki kadın düşkünlüğü bu kadar fazlaysa diyor, o kadar yeri kim gitti kardeşim fethetti diyor. Yeter artık diyor, bıraksınlar bu işleri diyor mesela.
Şimdi <clears throat> bir erkeğin bir kadınla ilgi duyması dünyanın en doğal tepkisi değil mi?
Daha da sert de burada yumuşatarak
Yani gidip ya da bir kadının bir erkeğe.
ya da bir kadının bir erkeğe. Hayat öyle devam ediyor zaten.
Zaten böyle devam ediyor. Ama şimdi biz bütün bu başarıyı, kıtalara mal olmuş bütün bu hükümdarlığı, başarıyı yok sayıp biz o işin haremine girersek, biz o işin yatak odasına girersek zaten biz oradan çıkamayız. Yani aslında göstermek istediğimiz şeyin ne olduğunu kendimizin bilmesi lazım. Biz Osmanlı'nın başarısını mı göstermek istiyoruz filmlerimizde, dizilerimizde, yoksa Osmanlı'nın uçkur meraklısı gibi gösterilmesini mi istiyoruz? Yani bu çok bariz.
İşte bunu istemiyoruz. Bak şimdi bunu istemiyoruz.
İşte biz onu istemiyoruz.
Bu maalesef öyle gösterilmese de maalesef o kadar fesat düşünceler var ki bunu öyle algılıyorlar ve bunu da böyle algılatılmasını istiyorlar.
Algı.
Ben böyle düşünüyorum çünkü Muhteşem Yüzyıl'da da ben bunu böyle algılamamıştım. Orada gerçekten bir aşk var. Ondan sonra ve acayip de bir entrika var. Ama onu öyle bir aldılar ki başka türlü bir şey yaptılar.
Ama Gülşah, Muhteşem Yüzyılda saray Allah'a emanetti. Yani ortalık yıkılıyordu yani.
Evet, evet.
Kadınlar yani tövbe estağfurullah, tuhaf tuhaf şeyler oluyordu yani. Ve bir dönem hiç savaşa gitmedi birkaç bölüm. Yani ne oluyoruz?
Şimdi çok enteresan bir yorum. Şimdi sen Nihat'a geliyor, diyor ki Nihat diyor ki işte gayler, eşcinsellik vesaire Cumhuriyet'ten sonra bak çok oradan sana geliyor şimdi. Diyorlar ki Osmanlı'da yok muydu diyor mesela oğlancılık, tarihçiler yazıyor diyor.
Ya nereden gelirse gelsin kardeşim. Osmanlı'da dünyanın her yerinde oğlancılık vardı ama Cumhuriyet döneminde meşrulaştırılmıştır.
Ya.
Hiç kimse hikaye anlatmasın.
Nasıl meşrulaştırıldı?
Meşru televizyon bilmem neden geçilmiyor kardeşim. Filmlerde, dizilerde, kliplerde, her yerde bunlar. Bunların meşru eskiden gizliydi mesela. 3-5 kişi vardı, gizliydi veya korkudan yapamıyorlardı. Yani biz hiçbir zaman bir Lut kavmi gibi olmadık. Pompei gibi bir batıdaki mesela İtalya'daki o Pompei kavmi gibi meşrulaştırılmadı bizde. Bunlar batıdan meşrulaştı. Cumhuriyet'ten sonra da maalesef bu meşrulaştırılmıştır yani. Özellikle son günlerde de bakıyorsun LGBT hakları falan artık Ramazan'da Mamazan'da yürümeye başladılar yani.
Evet.
Ne oldu ya?
Bir şey yok bebeğim, ne yapıyorsun diye bir arayayım dedim.
Evet, bir başka devam edeceğiz.
Bir şey mi oldu?
Yorum yağıyor bu arada izleyenlerimizden. Instagram sayfamıza özellikle yorum yağıyor. Ve bu arada bir eleştiri noktası daha vardı. Onunla ilgili de toparlayalım.
Ama bizim sorunumuz bak, bizim sorunumuz Mahsun'un filmiyle bu bahsettiğimiz şeyle alakası yok. Ha, Mahsun'un filmlerinde de bir film vardı, hangisi geylik mi? Biz geyliğe karşı insanlar, ben demokrat bir insanım.
Güneşi gördüm.
Ama kimsenin hayatına da müdahale etmiyorum. Ben Cumhuriyetimi de çok seviyorum. Cumhuriyet de benim rejimim. Ama Osmanlı da benim ecdadım. Adam Texas'lar, Tom Mix'ler, bilmem neler. Yani olmayan tarihlerinden Rambo'lar, Mambo'lar, Süpermenler üretip yok olan tarihlerine, kültürlerini varmış gibi gösterirken bizim kendi içimize bak, hala zaman gelmiş adamlar Big Bang patlamasını yapıyorlar ya. Big Bang patlamasını.
Evrenin nasıl var olduğunu.
Evrenin nasıl var olduğunu çözmeye çalışıyorlar. İşte cep telefonları, teknoloji almış yürümüş. Genleri çözmüşler, genleri. İnsan klonlamaya başlamışlar. Bizimkiler hala Osmanlı mı tukaka, Cumhuriyet mi tukaka? Fatih Sultan Mehmet mi kötü, Cumhuriyeti kuranlar mı kötü? Ya geçin bunları arkadaş ya. Geçin yani, böyle sığ çatışmaların içerisinde kalmayı bu millet hak etmiyor. Bizler hak etmiyoruz. Bizim daha başka hayallerimiz olmalı.
Bir de şu haksızlığı yapmamak lazım. Mahsun
Cumhuriyete de bak, Cumhuriyete de sahip çıkalım. Cumhuriyet de bizim, Osmanlı da bizim. Cumhuriyet, Atatürk de bizim. Fatih Sultan Mehmet Han da bizim. Bunlar bizi kendi işte içimize atmışlar. Kısır çatışmalar. Elin oğlu uzaya gitti şimdi. Başka evrenler var mı, alemler? Onu araştırırken bizim çatışılmış. Konuştuğumuz işe bak ya. Ben kendime zul addediyorum biliyor musun bu işleri konuşmayı Ömür ya.
doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Tabii Mahsun Kırmızıgül'e de haksızlık yapmamak lazım.
Yazık.
Daha filmin fragmanı çıkmış. Değil mi? Bu yani izlemeden de değil mi?
İzlemek lazım, izlemek lazım.
Yani hani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz.
Tabii.
Bunu da belirtmek lazım bir.
Ya ama Mahsun'da bir şey var abi, öyle deme. Sen de şimdi Mahsun'un böyle şey... Abi algısal olarak Mahsun'un oportunist, pragmatist bir tarafı var. Mahsun dibine kadar pragmatist bir adamdır.
Ne demek pragmatist?
Revizyonist bir adamdır.
O ne demek?
Omurgası yerine göre değişir, çıkar ve menfaatleri doğrultusunda hareket eder.
Oo.
Gücü sever yani. Oportunisttir sonuna kadar, pragmatisttir, revizyonist bir adamdır.
Pragmatist. Bak ilk defa duydum.
Tamam mı kardeşim? O yüzden kimse bana, insanların kafasında 50 tane soru işareti olur. Enteresan, evet, Mahsun da doğuludur, Kürttür, Zazadır ama bakıyorsun Mahsun'un her filmde Berdel diye dizisi vardı.
Doğru.
Sanki Doğu'nun, git bakın bakalım Doğu'da kaç tane öyle 12-13 yaşında çocukları 60 yaşında adamlara vermişler. Öyle bir şey yok. Doğu'da da hiçbir Kürt bak, hiçbir Kürt aşiretin, hiçbir Kürt insanda böyle bir şey yok kardeşim. Ayıptır.
Bunlar artık Kürt insanı Mahsun'dan bile hani Ahmet Kaya, Ahmet Kaya olayı vesaire orayı geçtim hani oraları geçtim. O da onun belki bir cahilliktir, yapmıştır. Yani onu da geçeyim hani çok fazla da dillendirme, oradan da yürümek istemiyorum açıkçası ama kardeşim ya oradan bir gol yemişsin. Hala sen Berdeller, Merdeller 60 yaşında bir adama vermişti dizide filmi.
Hayat.
Hayat oraya getiriyorsun.
Hayat diye bir hayat diye bir şey.
Sen filmine getiriyorsun.
Hayat devam ediyor.
Sen Lut kavimciliğini getiriyorsun filminde. Allah aşkına doğuda. Ya ne gerek var abicim? Bazı şeyler eşeğin aklına karpuz kabuğu kaçırmaktır.
Peki
Evet, Cumhuriyet döneminden sonra bak Kürtlere karşı bu sadece Kürtlere karşı da olmadı.
kulağımdaki sesi alır mısın Ali?
Lazlara karşı da oldu. Hocalara karşı işte söyledim, Şaban ismi bizim mübarek bir ayımızı Şaban dediler. Ona bilmem ne dediler. Bu filmlerde bütün hocalarımızı, alimlerimizi, evliyalarımızı dümenci, sahtekar gibi gösterdiler.
Şimdi bir saniye hemen Nihat, bir saniye.
Yani bu yapıldı yani bunlar.
Mahsun'un Kürtleri de çirkin gösterdiği, karikatürize ettiği yönünde o fotoğraf karesi var mı? Mesela orada yine kendisi Diyarbakır'dan gelen bir hamalı canlandırıyor. O fotoğraf karesi var mı? Hazır mı? İşte mesela Mahsun burada bu vaziyette. Şu an görüyoruz kare kare. Sonrasında gerçi o dramatik kurguyla birlikte Mahsun hani prensesin öptüğü kurbağa gibi değişiyor, bir değişim geçiriyor.
O yüzden başta çok çirkin o zaman.
Son derece yakışıklı bir adam oluyor ama baktığın zaman işte kekeme, konuşmayı beceremeyen, saç sakal birbirine girmiş.
Ama bunun gibi milyon tane film var biliyorsun yani. Şimdi böyle en başta böyle başlayıp sonra değişen yani.
Genelde işte eleştiri o yönde.
Ha.
Acaba diyor bütün filmlerinde baktığın zaman demin Bircan da söyledi, hangisiydi o? Mucize filmi miydi? Hani
Mucize'de de öyle.
Ha belki Mucize ona bir belki onda da öyle denk gelmiş olabilir ama Mahsun Kırmızıgül'ün bütün filmleri bu yönde değil.
burada da diyor.
Onun için ben aynı şeyi düşünmüyorum mesela.
Şimdi Mahsun'a sorduğun zaman zaten Mahsun da bölgedeki insanın, Kürt insanının sorunlarını aslında gündeme getirdiğini söylüyor.
Aynen öyle. Bence de öyle zaten.
Öyle ama eleştiri de
Sence öyle değil mi?
Ya Gülşah'a bakarsan zaten herkes iyi, herkes çok iyi, herkes çok
şöyle.
Bak
güzel. Hiç öyle değil ya, böyle bir şey yok yani. Ne alakası var yani?
Ya böyle yorumlamak saflık mı olur? Öyle mi demek istiyorsun?
Yapmayın abi ya, ne saflık olmaz o.
niye böyle, niye öyle?
O hep böyle bir şey yani, iyi bakma, hüsnü zannetme ama hayat böyle değil yani. O zaman bunca insanların bunlara niye tepki gösteriyor? O iyi, Okan iyi, Sıla iyi, Beyaz iyi, Gülben iyi, herkes iyi, herkes, hayır, hayır, herkes iyi yani, senin için söylemedim, yok yok senin için söylemedim.
Okan'a iyi demedim, Sıla'ya hele hiç iyi demedim. Gülben'e de hiç iyi. Ya 3 isim verdim, üçü de.
Genel manada yani. Herkes iyiyse o zaman abi yani bizde bir hata var o zaman yani, ben almışım burada veya bilmeyerek konuşuyorum yani.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Yok estağfurullah canım, ne alakası var?
Bu filmde fragmandan gördüğün şeyler artık bunun üzerinden
Abi ben
Şimdi Nihat'ın enteresan tespitleri var. Yani o tespitlerin birçoğunun altında gerçekten doğruluk payının olduğunu biz burada zaman içerisinde de gördük bir takım şeylerin üzerinde yani.
Nihat bir de hiç söylenmeyen şeyleri söylüyor. O yüzden çok da küfür hakaret de yiyor.
Söylenmeyen şeyleri de söylüyor çünkü mesela ben bunun için söylemiyorum.
Buna rağmen bildiği...
Mesela ben bu filmle alakası yok bu söylediğimin. Ama Nihat'ın da acayip acayip tespitleri olup Allah Allah ne mana dediğimiz zaman çat diye haftasına karşımıza geliyor.
yani mesela bak biri yazmış, demiş ki bak Yeri geldiği zaman Salih Bey diyor, yeri geldiği zaman okuma yazma oranı ile Osmanlı'yı diyor lekeleyenler suç, tecavüz, hırsızlık oranları ile ne zaman kıyaslayacak diyor Osmanlı ile Cumhuriyet arasındaki fark.
Ya onun da öyle şeyleri var yani.
Hı.
Yani şimdi bazen böyle işte batı ağzıyla, batıl ağzıyla konuşmak son derece yanlış. Osmanlı Cumhuriyet'e lütfen bak yorumlar falan geliyor. Lütfen kıyaslamayın. Cumhuriyet de bizim, sonuna kadar da Cumhuriyet'e de sahip çıkarız. Yine çıkacağız yani. Biz böyle bir ayrışmaya düşmeyelim. Bunu kapatalım. Bu meseleyi kapattık. Ama
Sen ne düşünüyorsun? Kürt bir sanatçısın. Onu söyler misin bana? Onu merak ediyorum.
ben şundan rahatsız oluyorum. Benim anam da Kürt, babam da Kürt. Ama ben demokrat bir insanım. Ben sadece Kürtler karikatürize edilmiştir. Mahsun da modaya uymuştur. Sadece Kürtler değil ki.
Lazlar da ediliyor.
Ya Lazlar da edildi.
Ermeniler de ediliyor.
Romanlarımız da edildi. Romanlarımıza çingene dediler ya.
Hacivat Karagöz'e baktığı zaman o kültür de var mesela.
Ya abicim romanlarımıza çingene dediler. Karadeniz insanımıza uşak dediler, aşağıladılar. Kürt'e kro dediler. Müslümana bunların hepsi dümenci dediler. Sahtekar üfürükçü hocalar bilmem neler dediler. Şaban ayları getirdiler, karikatürize ettiler. Yani bunların adı bir sürü çoğaltırız yani. Bu yapıldı kardeşim. Bu ya artık ya
Bir alavere dalavere Kürt Mehmet nöbete diye biliyorsun bir şey vardır. Burada ama bir Kürt sanatçının bu yönde işte Kürtleri çirkin gösteriyor, Kürtleri karikatürize ediyor eleştirileri için ne diyeceksin? Hemen toparlayalım Nihat'cığım.
abi yapmasınlar, yapmasınlar abi.
Sen katılıyor musun yani mesela Mahsun sence öyle mi yapıyor?
Ben yaptığı ortada yani, bazı filmine bakıyoruz. New York'ta Beş Minare diyor. Orada bir yani bak Yılmaz Güney ile Mahsun arasında dağlar kadar fark vardı yani. Yılmaz Güney farklı bir adamdı. Bir yeri geliyor Yılmaz, ha Yılmaz çünkü yeni Yılmaz da bilmem ne vesaire bilmem ne.
Bir dakika, onunla da onu mukayese etmemek lazım tabii.
İnsan yokluklardan güzel filmler olabilir. Umutsuzluk noktasında umuda fakirlik, yoksulluk vesaire bunların filmini yaparsın ama ben toplumun bütün sınıfsal bir ayrım kategorize etmek istemiyorum bütün insanımızı. Biz hepimiz tek milletiz ama ve lakin o faşist zihniyet Anadolu insanını karikatürize etmiştir. Maalesef bugün de hala hem Osmanlı'yı hem de milletimizi karikatürize eden filmler üzülerek var olduğunu görüyorum. Bu da bana acı veriyor açıkçası.
Evet, tabii filmi söylediğimiz gibi izlemek lazım. 25 Ocak'ta vizyona giriyor. Bu arada filmle alakalı dün neden acaba bu zamanlama yapıldı? Niçin Gülben Ergen tartışmalarının tam ortasında bir yandan Gülben Ergen sürekli filmden kareler paylaşırken bir yandan Mahsun Kırmızıgül niye tam da bu zamanda fragmanı yayınladı, yayınlattı diye sorduk. Murat Tokat'la dün görüştük. Kendisi mesaj attı ve biz tabii yapımcısı biz geç kaldık dedi Ömür hatta.
Yapımcısı filmin.
Biz geç kaldık.
Al işte bak dün söylediğime geldik.
Tabii burada sen yorumlamıştın o şekilde.
Cem Yılmaz'ın filmleri de nasıl bir sene öncesinden gelen. Yani çok normal bir.
Geç bile kaldık dedi yani.
Geç bile kaldık.
Evet.
Dolayısıyla bunun aslında onunla hiçbir alakası yok.
Güzel zaman ama.
Onu bilemeyiz.
Şimdi bunu yadsıyamayız.
Bak bak Bircan nasıl.
Ama sen de söylemiştin. Ne demiştin? Kullanacak tabii demiştin.
Herhalde kullanın. Ben film yapsam başrolüm ayrılmış, boşanmış, herkes onu konuşuyor. Hemen girerim. Alelacele fragman çıkartın derim. Hemen.
Ama geç kaldık bile diyor yani, düşün.
Doğru söylüyorlar.
Bu arada o hani Kürtleri çirkin gösterme, karikatürize etme meselesini yıllar önce Vizontele'yi yaptığında Yılmaz Erdoğan, onunla bir seyahat sırasında konuşmuştuk. Çünkü bir kesimde çok beğenilen bir filmdi ama bir kesimde çok tepki gösteriyordu.
Vizontele'ye mi?
Yılmaz'a sorduğumda neden bu tepkiler dediğimde, çünkü film baktığı zaman teknik olarak falan iyi bir filmdi. Sorduğumda şunu söyledi. Biz dedi ilk kez dedi bugüne kadar yapılmış böyle o bölgeye ait filmlerde ilk kez dedi Kürtleri doğru düzgün, eli yüzü düzgün insanlar olarak gösterdik. İlk kez dedi doğru düzgün giyinen insanlar olarak gösterdik. İşte o nedenle tepki gösterenler tepki gösteriyor demişti. Bu da bir anekdottur. Yılmaz Erdoğan'dan.
Vizontele.
O yüzden şimdi baktığın zaman görsel olarak çok zengin bir film.
Doğru.
Mahsun'un filmi de ki sadece Kürtler üzerine, bölge üzerine bir film değil, Osmanlı üzerine bir film. İşte hikayesinde de hamallar geliyor. Savaşa gittiklerini zannediyorlar. Kendilerini enteresan olaylar içinde buluyorlar vesaire vesaire. Değişik bir hikayesi olan bir film.
Bu arada bir izleyicimiz yazdı. Londra'da Londra'ya uçuyorlarmış efendim. Uçakta internet varmış ve bizi izliyorlarmış.
Ne güzel ya.
Evet, teşekkür ediyoruz kendilerine.
Ya teşekkür ediyoruz o zaman, ne yapalım?
Hayırlı uçuşlar.
Bak mesela Özcan da
Şimdi Yılmaz'ın ne diyorsun? Mesela Kürtleri iyi gösterdiği için tepki alıyor demişti Yılmaz Erdoğan.
Hiç normal değilim hiç.
Vizontele için ilk çıktığında, ilk Vizontele'de. O da ben iyi gösteriyorum diye bana tepki gösteriliyor demişti. Kürtleri güzel, yakışıklı, güzel kızlar, güzel giyinen insanlar.
Hı. Öyledir.
Hayır ama işte o güne kadar bütün Yeşilçam filmlerinde hatırlasana Faşo Ağalar bilmem neler falanlar filanlar hep baktığın zaman İlyas Salman hatırlıyorsun.
Ama doğru öyledir yani. Hı. Hı hı.
Kemal Sunal oynadığı filmler,
Söylüyorum abicim yani söylüyorum ya. Ya bir zihniyet var işte.
Züğürt Ağa'daki
Ya burada bir zihniyet savaşı var. Zihniyet savaşı. Yani herkes kötü. O elit, o bahsettiğim o kırmızı bileklikli güruh happy abi onlar. Onlar happy. En büyük vatansever onlar. Onların üstüne vatansever olmaz. Baktığın zaman vatanı savunma hiçbir şey de yapmazlar ama böyle elit tepede yaşarlar. Önemli yerlere gelmişlerdir, kartelleşmişlerdir. Onların dümen suyuna, çarkına gitmezsen yaşamsal ne gerekiyorsa onu keserler yani.
Yılmaz orada sence doğru mu hissetmiş?
Nefesini keser. Ya bu ülkede bakalım Yılmaz da çok önemli bir değerdir. Yılmaz Erdoğan. Özcan Deniz de çok önemli bir değerdir. Bu ülkede sanki öyle bir hale geliyor ki yani sanki 3-5 günde bir Yılmaz Erdoğan üretiyoruz. Yani Yılmaz Erdoğan olmasa, BKM olmasa sinema sektörü çökmüş.
Hiç öyle bir şey.
He.
Neredeyse.
Bak Yeşilçam'ı bırak, Yeşilçam'dan sonra Allah'tan Yılmaz Erdoğan falan geldiler, Necati Bey, BKM'yi falan kurdular da sinema sektörü kurtuldu, ayakta duruyor.
Yılda 8-10 tane film yapıyorlar ya.
Bugün yılda 8-10 tane ve oradan yetişenler, bak oradan yetişenler de oluk oluk film çekiyor.
Tabii. Tabii.
Herkes bir yerde 3 adamı, osu, busu vesaire vesaire vesaire.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam
Evet.
Doğru söylüyorsun.
mı kardeşim? Sanki bu ülkede her ayda bir Özcan Deniz çıkıyor mesela. Bunlar da
Fakat Özcan Deniz'e dikkat et. O da Kürt kökenli, Kürt bir yönetmen ama Özcan da hep burada mesela Nişantaşı'ya ya da Etiler'e hitap edecek filmler yapıyor.
Hiç alakası yok. Yok. Modern aşk filmleri yapıyor.
Tamam.
Yani Doğuların hepsi böyle tukaka, hepsi kötü, hepsi bilmem ne. Ondan sonra abi git bak, git bak bugün Özcan'a da sor.
Hayır, bunu olumsuz anlamda söylemedim.
Özcan telefonla bağlansın. O da aynı dertten muzdarip, biliyor musun? Ne münasebet, biz kardeşim 21.
Onun da dertli olduğunu biliyorum.
yüzyılda çok önemli değerler, demokrat, vicdanlı, doğru işler yapan, kendisini değiştiren, geliştiren insanlarız yani. Bunu da bu kadar Mahsun'un yapması belki biraz sert oluyor. Bölgede böyle konuşmalar da oluyor. Umarım bu şekilde Anadolu Osmanlı'yı karikatürize etmemiştir diye tahmin ediyorum ben yani.
Ama en azından şunu tekrar söyleyelim. Sen tabii genel olarak değerlendirme yaptığın için öyle diyorsun ama filmi beklemekte fayda var. Bir görelim.
Tabii tabii görelim.
Ondan sonra bence...
Abi görelimse o zaman niye konu koydunuz burada, yarım saattir bizi konuşturuyorsunuz?
Yok yok, dün fragmanı Nihat'cığım ekrana getirdiğimizde çok yoğun o yönde iki noktada eleştiriler gelmişti o nedenle.
E tamam işte o da algısal bir eleştiri, algısal bir tepki.
Belki de geçmişten kaynaklanan.
Ay sıkıldım, hadi
Daha önce böyle olduysa diyorlar.
Evet.
değiştirelim ne olur ya.
Aynen öyle.
Vallahi sıkıldım.
Hayatım bak, bunu böyle dediğin zaman olmaz ama.
Evet.
Bunu reklam arasında söylersin.
Ama sıkıldım, yarım saattir bunu konuşuyoruz yani.
Biz burada bak programı konuşuyoruz. Gayet de güzel konuşuyoruz burada. Her yönüyle.
Neyse biz hiçbir şey konuşmayalım abi, boş ver ya.
Ya öyle şey olur mu ya?
Yani boş ver, konuşmayalım yani.
Ya yayında sıkıldımlar bilmem neler. Böyle bir şey yok. Yapmayın bunu. Peki şimdi bir az sonra devam edelim. Sıkılmasın kimse.